Mars'ın enerjisini hayatın hangi alanında gösterdiğini, eylemlerini nerelerde sürdürmeyi tercih ettiğini, kendisini ortaya koymak için hangi alanlarda hareket etmesi gerektiğini ve genel olarak mücadelenin yaşamın neresinde görüleceğini horoskopta Mars'ın yerleştiği ev gösterir. Mars horoskopta 11. evde yerleşmişse kişinin hareket alanı ve enerjisini yönlendirdiği yer, ekip çalışmaları, gruplar, arkadaş ilişkileri ve genellikle geleceğe yönelik projeleridir. Bu kişiler idealine ulaşmak için çok çalışır. Sosyal olaylarda çabuk eyleme geçebilir ve bir lider olabilir. Kolay arkadaş edinebilir. Enerji doludur. Burada arkadaşlar bazen aşırı sinirli, saldırgan veya bencil de olabilir. Arkadaş grupları içerisinde lider olmak isteyebilir. İddiacı ve dışa dönük insanları sever. Arkadaşları genellikle erkeklerden de oluşabilir. Fiziksel aktivite gerektiren işler, takım sporları bu kişi için uygun olacaktır.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz